Merhabalar, bilimsel çalışmalarda özellikle pozitif bilimlerde sıkça karşılaşılan ve kullanılan istatistiksel analiz yöntemlerini bir video serisi halinde ele almayı düşünüyorum. Bu serinin amacı öğrencilerin ve bilim insanlarının master ve doktora çalışmaları sırasında başvurabilecekleri bir eğitim serisi yaratmaktır. Dolayısıyla bu seriyi takip etmeniz halinde bilimsel çalışmalarınızı profesyonel bir desteğe ihtiyaç duymadan kendi kendinize rahatlıkla analiz edebilecek ve problemlerinize çözümler bulabilecek seviyeye erişmeniz amaçlanmaktadır. Bu nedenle video anlatımlarım sırasında takipçilerin konuları iyice özümseyebilmeleri için her konuya kendi içinde en temelinden en basit haliyle başlayarak ve S P S S, R ve Excel programlarında uygulamalı örnekler üzerinde farklı yönleriyle anlatacağım. Yani hem kanalın genel konsepti hem de her video kendi içerisinde kolaydan zora doğru bir akış içerisinde ilerleyecektir. Bunu yaparken de konuları dallandırıp budaklandırmadan nedir, neden ve nasıl yapılır eksenine bağlı kalarak ilerleyeceğiz. Yani bu kanalda yayınlanan videolarda sonuç odaklı bir şekilde nedir, neden ve nasıl soruların cevaplarını bulacaksınız. Başka bir ifadeyle bu kanalı takip ederek her videonun konusuyla alakalı bir ufuk almış olacaksınız. Zaten bu kanalın motivasyonu her konuyu derinlemesine bütün ayrıntılarıyla enine boyuna ele almak değil, sadece her konuyla ilgili bir temel oluşturmaktır. Bir konuda sonuç odaklı çalışabilmek çok zordur. Ancak ve ancak birikim ve uzmanlık ile mümkündür. Bir konunun temel mantığını iyi kavramış bireylerin daha sonraki kendi sonuç odaklı çabalarıyla çok daha hızlı ve kolay ulaşabileceklerine inanıyorum. Böylece sonraki seviyelerde neyi nasıl araştırmanız gerektiğini bilerek uzmanlaşma yolunda ilerleyeceksiniz. İnternette binlerce kaynak var. Ancak neyi nerede araştırması gerektiğini, nereye bakması gerektiğini bilenler, kısacası ancak terminoloji, terminolojiye vakıf olanlar ulaşabilir. Örneğin bir makine mühendisi ve çiçeği burnunda bir ebeveyn olduğunuzu hayal edin. Pedagoji konusunda bir problemin çözümünü öğrenmek istiyorsanız bunun için internette binlerce kaynakla, kaynak var. Bu kaynaklara ulaşabilmek için öncelikle doğru anahtar kelimelere ulaşacak bir birikiminiz olmalı. Ancak ondan sonra problemin çözümü hakkında arama yapabileceksiniz. Şayet bir psikologsanız söz konusu problemin olası çözümlerine hakim olma, olmasanız dahi neyi araştırarak nereye bakmanız gerektiğini bileceğinizden doğru kaynağa ulaşma süreniz psikolog olmayan birine göre çok daha hızlı olacaktır. Dolayısıyla bir sorunun temelini bilenler doğru anahtar kelimeleri aratabileceklerdir. Bu video serisi kapsamında iki temel kategoriyi inceleyeceğiz. Parametrik ve parametrik olmayan test ve analizler. Parametrik test ve analiz konuları arasında T testi, varyans analizi, korelasyon analizi, regresyon analizi, sınıflandırma ve kümeleme analizlerini içermektedir. Bu konular aynı zamanda makine öğrenimi konularının da temelini oluşturmaktadır. Bu nedenle bu seriyi tamamladıktan sonra ilerleyen zaman içerisinde yapay sinir ağları, görüntü işleme, görüntü tanıma gibi derin öğrenme yöntemlerini ele almayı planlıyorum. Parametrik olmayan testlerin yaygın olarak kullanılanlarından ise man whitney U testi, kruskal wallis testi, ki kare bağımsızlık testi, Spearman korelasyon analizi, Wilcoxon testi, işaret testi ve Friedman testlerini ele alacağız. Parametrik ve parametrik olmayan konuları işlerken bir yandan da bu testlerde ve genel olarak istatistik analizlerde sıklıkla kullanılan ve istatistiğin alfabesi konumundaki tanımlayıcı ve açıklayıcı temel istatistik kavramlarını kısa videolar halinde ele almaya çalışacağım. Özellikle tanımlayıcı istatistiklerden gözlem sayısı, minimum, maksimum, değişim aralığı, ortalama, ortanca, standart sapma, varyans, standart hata ve önem seviyesi gibi temel kavramları kısa videolar halinde yayınlamayı planlıyorum. Video serisi projem kapsamında ele alacağım konuları görmek için ve parametrik ve non-parametrik test ve analiz konuları hakkında genel bir perspektif edinmek için parametrik ve non-parametrik testler arasındaki fark nedir, neden ve nasıl uygulanır başlıklı videomu izleyebilirsiniz. Projeyi destekliyorsanız beğenip abone olarak teşvik edebilirsiniz. Bu projeye sizlerden gelecek talep ve destekle daha çok zaman ayıracağıma inanıyorum. Sağlıcakla kalın.